Selamun aleyküm canlarım. Bu yağmurda bereketimiz çok şükür. Çok güzel yağmurumuz yağıyor şu anda. Ben de köpeğimiz vardı. Bunun yerine şu anda yağmurdan korumak için üzerine tekrar branda çekmeye gittim. Sizler de yağmuru görmenizi istedim canlarım. Selam diyor. Aleyküm selam. Bunu kim koydu diyor. Bu rahmeti görmeniz için size ben koydum. Canlı, canlı yayını açtım yani. Her tarafımız çaput oldu gördüğünüz gibi. Allah'ım kimselere açıkta aç koymasın. Çok zor. Kimselere evsiz barksız bırakmasın. Bütün yaz hiç yağmurumuz yağmadı. Ee, şu anda da ekme zamanı. Topraklarımızı tohumla buluşturma zamanı. Rabbim inşallah yağmurumuz dinecek, toprağımız kuruyunca mahsullerimizi ekmeye başlayacağız inşallah. Allah'ım hayırlı yağmur versin. Kusursuz kedersiz. Ne güzel yağıyor. Ben yağmur yağmasını yağarken izlemesini çok sevdiğim için sizlere de göstermek istedim. Bakınız tekrar göstereyim. Saçaklardan akan yağmur sel gibi kanalizasyonlara gidiyor. Oradan da denizimize ulaşıyor inşallah. Birinin de koyuna ihtiyacı var herhalde. Koyun söylüyor. Yüzümüz çapıt oldu. Kötü anlamda söylemedim diyor. Git, git namaz kıl diyor.
Herkesin namazı kendine. Rabbim şu anda ben kırk sekiz yaşındayım. on sekiz yaşımdan bu yana bir yani öğlen namazımı kendime, kendime, akşamıma asla kazaya bırakmamışımdır. Yolda olursa bazen çok yani yolda trafikte sıkışık olursa önceden arabanın içinde dahi kılıyordum. Ama bir hocamız dedi ki yani arabada yani yere alnını koymadıkça arabada, uçakta yani olmuyor dedi. Şu anda mü- müsait olursam arabamı da durdurup kendi arabam olursa vakti gelen namazımı arabada da olsa durdurup namazımı kılıyorum. Herkesin namazı kendine kardeşim. Şu anda hem işimizi yaptık hem soluklanıyoruz. Görüyorsunuz şu an, bugün evde kaldık. Zeytinlerimizi hep kanalında paylaşıyoruz. Zeytinlerimiz var, topladık, bitirdik. Ama biraz diplerimiz kaldı. Gidip bunları topluyoruz. Ama şu anda yağmur yağdığı için evdeyiz. Evde olunca da işte hanımların işleri belli. Herkesin namazı, niyazı kendine. Allah'ım kabul etsin. Herkese namaz kılmayı nasip etsin. Bu dünya gelip geçici. Misafiriz yani. Allah'a verecek bir can borcumuz var. Bu canı da dünyadayken nerelerde, ne zaman, nasıl şartlarda, nelerle yaşadık soracak Rabbim. Allah biz köy yerlerde elimizi ayağımızı çok zor şartlarda çok eziyet ederek kullanıyoruz. Allah'ım bizleri elimizle ayağımızla soruya çekmesin. Merhaba ablacığım, nasılsın diye sormuşlar. Çok şükür iyiyiz. Nasılsın diyenler. Sizler de iyisinizdir çok. Çok şükür biz iyiyiz. Şu yağan yağmurda yapılan duayı geri çevirmiyor Rabbim. Her damlası bir melek, bir, bir nur yani. Şu rahmet yağmazsa hiçbir şey olmaz. Hepimiz açız yani. Bir damlasına milyarlarca, sonsuzlarca son nefesimize kadar çok şükürler elhamdülillah. Önceden büyüklerimiz su sesiyle insanları tedavi ederlermiş. Yağmurun sesi bile insanı tedavi. Ne güzel yağıyor. İnsana huzur veriyor. Hani git namazını kıl diyor ya bir kardeşimiz. Onun kazası varsa gitsin kılsın. Biz vakti vaktine tarlada, evde, yolda, izde çok şükür elhamdülillah namazımızı kılıyoruz. Rabbim kılmayanlara da nasip etsin. Duamız bu.
Köy yerde işimiz belli. Zeytinlerimizi bitirdik ama canlarım. Akşam sabah ineklerimiz var. Biliyorsunuz yatalak dedemiz var. Telefonum doğru düzgün değil. Sürekli servise gidip geliyor. Bazıları kötü yorumlar yapabiliyor. Olsun. Herkesin kendi yorumu kendine. Video çekmesini, resim çekmesini sevdiğim için çocuklar da biliyorsunuz kanal açtılar böyle. Kendi kendime, kendi çapımda videolar çekiyorum canlarım. Beğenen izliyor, beğenmeyen izlemesin yani. U- uçağın kanadı koptu diyen kardeşimiz. Uçağın kanadı kopmuş ama gene de bizim canımıza girip yani yorum yapabiliyor. Ama güzel yorum mu? Hayır değil. Mesela Allah'ın selamını esirgiyor. Herkese buradan selam. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın, mutlu kalın.